Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower Heroes'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu Beebo'yu alacağız. Tabii ben önceden aldım da size yine de nasıl alındığını göstermek için yine giriyorum. İnşallah bizimkiler hard vermez. <laughs> Yoksa çiğ çiğ. Evet arkadaşlar, benim desteği göreceksiniz zaten. İnşallah easy verirler. Dur yazayım. E A C Please. <laughs> Yeah, easy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu Sparks'ı ve Slime King'i de taktım. Çünkü videoda aldım ama yani videoda nasıl alındığını gösterdim ama hiç parayla almadığım için böyle almamın daha mantıklı olacağını düşündüm. Şu görevleri kastım. Yani bir görev görev kastım hemen. Bunları aldım işte. Çok da bir şey olmadı yani. Çok da bir şey yok. Bu Beebo'muzun işlevi şöyle. Yani ken-, böyle kenarlara koyulabiliyor. Ama daha çok kulelerin yanında. Şöyle koydum mesela. Ben Easy'yi bitirdiğim için bu kostüm olarak geldi. Normalde kostümü burada görebilirsiniz. Zaten. Ha, bizimkiler farm yapıyor. Ha, keşke benim de farmım olsa bu hesapta. Yakında Tower Hero, Tower Battles da çekeceğim. Uzun zaman oldu çekmeyeli. Bir bunun ikinci level'ı böyle arkadaşlar. Böyle dönüyor kaykayla. Sparks'ın çok da bir özelliği olmadığı için ben onu yükseltmeyeceğim şu an. Çok da bir özelliği yok. Yani maksimum level iki yaparım yani. Ama onu yapmak yerine Slime King'i koyayım ben. Yani büyücü yerin <laughs> yirmi what? Ne? <laughs> yirmi dört level what? <laughs> Şu an beyin gerilemesi yaşıyorum. <laughs> Yani işte Slime King de arkadaşlar bu base'inden itibaren böyle slime'lar çıkartıyor. Tabi maxlayınca canları beş yüz oluyor Inferno Slime. Beebo bayağı iyi yani. Voka da iyi aslında ama. Dur, Beebo'yu yükseltmeye mi beklesem ya da dur Sparks'ı yükselteyim. Bu da level iki versiyon arkadaşlar. O da artık hayaletlere vuracak.
Tabii umarım alabiliriz. Bizimki... Ha, Leonid'inmiş. Ha. Ben adını... Ama bari büyücü koysaydım be ya. Ya aga bana hiç yer bırakmamışsın buraya ya. Hiç yer bırakmamış adam. <laughs> Dur. Ne please. <laughs> Adam hazır farm yapıyor, istemeden olmaz. <laughs> one K. I need one K. Ya ya da dur. Or iki yüz. Matematik harika. Hadi Beebo. Hadi be Beebo, hadi. Yeah boy. Arkadaşlar Beebo'muz artık uçma evrenine geçti. Arkadaşlar. Artık Beebo'muz uçuyor ve bir hasarı yirmi dokuz vuruyor. Çok O P. Yani overpowerful. Bilmeyenler için. Slime King'i yükselteyim şöyle. Aa, şimdi canı kırk oldu slime'ların. Oley. Ve boom. Aha. Aha. kırk. Oley. <laughs> Çok güzel. Dur şuraya koyabiliyorum değil mi? Şuraya da koyayım bir büyü. Vallahi havada yirmi yedi derece, bu ne ya? Dur dur. Şu Beebo'yu maxlamaya çalışacağım. Herkes görsün diye. Ama dur, şunu da morluk yapmayayım. Yapalım hemen. Bizimki buraya scientistleri döşüyor. Subuka. Ha, bunu. Adam da bir farmları maxlayamadı ha. Hadi, hadi maxla bir tanesini artık. Bir iki tanesini maxlayabilecek param var. Param var hadi. Oley. Aa, Rock Golem mi geliyor ya? Hiç görmüyoruz. <laughs> Hiç göremediğimiz için buradan geçen var. Hiçbir şeyi. Hiçbir şey göremiyoruz buradan geçen. Ama dur, Slime King'i yükselteceğim. Çünkü iki yüz ellilik getiriyor. Hoppa. Ve burn özelliği var. Fire Slime çıkıyor. Bakın Fire Slime. iki yüz elli can. O P. Bizim Beebo'lar yine iyi hallediyor da yani ben korkuyorum şimdi. Boss otuz bin canı var boss'un. Bizimkiler alamayacak. Kesin.
Ondan korkuyorum. Hemen şöyle bir <laughs> ya iki yüz. iki yüz lazım. Şu an yüz. Ha, o kadar iyi vuruyor aslında da. Sadece ben almadım. Baksanıza boss bile anında öldü. Oley! Beebo'yu uzay mekiğine bindirdik. Oo, harika, otuz altı vuruyor artık. Bende de o var. Yeah. <laughs> Dur ben daha skip'i elleyemeden adamlar atıyor ya. Aa, buradakini maxlamaya çalışıyor. En azından o kadar. Sıfır sıfır. Dur. Allah. <laughs> Biz de az değiliz koçum. <laughs> Bu dört level olmak için iki bin beş yüz ister. Bu üç level olmak için iki bin yedi yüz ister arkadaş ya. Bir de bunun uvusu var. Uvu. Yeah boy. Aha, level üçü de böyle arkadaşlar. Tabii çok da bir şey yok. Bu mermisi bitince roket atıyor sonra on sekiz vuran. Ama zaten mermisi bitmediği için. Oo, bizimki döşemiş. Hayırlı olsun kardeş. <laughs> Slime King o kadar da çok istemiyor ama yine de bir tık çok. Yani çok az değil, fazla da değil. Şu dört level yapıp bırakmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı az para geliyor. Ama bizim adamı vallahi çok iyi veriyor. Mana ol. <laughs> Meme he nene. <laughs> Veriyor mu ya cidden? Aa, level dört yaptık. Okey mi? Aa, adam verdi valla. Ve bu <laughs> Beebo'muz Max. Yaşasın. I am saying to farm. <laughs> He has... Ya da boş ver. Adam her el resmen on bin alıyor. Hiç atmıyor valla. Tamam, iskeletleri maxlıyorsun da yani biraz da cimrilik yapma be kankacığım. <laughs> Tamam, iki Beebo'yu da maxladık.
Aa, üç yüz canı alamıyor muyuz? Tabii Beebo'ların menzilinde olmadığı için muhtemelen. Ol. <laughs> Nasıl oldu o ya? Abi madem şefleri falan her şeyi döşemeye başarıyorsun. Ya bari şef. Hadi scientistleri maxla, scientistleri hadi. Oo, maxlamış bile şekil. Aga adam bildiğim para, bana para vermemek için bütün kulelerini koyuyor ya. Neyse hadi Sparks'ı level dört yaptım. Bu sefer roketi otuz vuruyor sadece. Çok kazıklandım şu an. No Stinky Robots. Bakın burada da yazıyor. Ve aa, mimik geldi. Aa, artı yirmi sekiz. Merhaba arkadaşlar. Boss Mini. Onu biz de anladık. Hadi. Hadi. Bu Beebo'ların menzilinden birazdan çıkacak. Hadi hadi alırsınız alırsınız. Farmları sat. Şef farm aga. Neyse. İyi maçtı. Bakın bak bir, iki, üç, dört. İşte bu kadar. Aga farmı satsa da bir şey değişmeyecekti ki. Yani değişmeyecekti ki derken zaten adam gereksiz para vermeyecekti. Neyse arkadaşlar. Bu sefer de ne yaptık? Robot altmış dört Beebo'yu almış olduk. Yani nasıl alındığını göstermiş oldum bu sefer. Bu, bunun Beebo ile ilgili farklı bir oyunu var, Robot altmış dört diye. Hatta göstereyim şöyle. Robo, Robot altmış dört. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada Robot altmış dördümüz var.
Tabii onu sonra oynayacağım. Şimdilik. <laughs> Ya üç yüz param oldu. Ben bununla ne alacağım şimdi? Hatta üç yüz de değil. Voka'ya da Hot Dog Frank alamıyorum. Ama aslında Dumpster Child alabilirim ha. Dumpster. Bilemedim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.